Sevgili yarışseverler, 20 Mart Pazar günü Diyarbakır Hipodromu'nda toplam 6 koşulu yarış programı gerçekleşecek ve Diyarbakır'da start alacak olan safkanların idman pisti görüntüleri ekranlarınıza geliyor. 1 numaralı Hedefi Zorla Fesih Çetinbaş'ta Şanlıurfa'da çalıştı. 18 Mart'ta 800'ü 1.02.5, 400'ü 31.3 oldu. 2 numaralı Tek Maviş 1 Abdullah Çankaya ile 18 Mart'ta Şanlıurfa'da iç pistte çalıştı. 600'ü 46, 400'ü 30.7 oldu. 4 numaralı Güra Kargüzeli 18 Mart'ta Hasan Altundağ ile Şanlıurfa'da iç pistte çalıştı. 800'ü 1.03.6, son 400'ü 30.3 oldu. 5 numaralı Sarı Sefer 18 Mart'ta İsa Katar'la Şanlıurfa'da iç pistte son çalışmasını gerçekleştirdi. 800'ü 1.01.2, 400'ü 31.3 oldu. 6 numaralı Tatlı Çayırım 18 Mart'ta Fethullah Felhan'la Diyarbakır'da 646.2, 430.4'lük işini tamamlayıp pistten ayrıldı. 8 numaralı Tospik 17 Mart'ta Ahmet Hasan Bayar'la Şanlıurfa'da iç pistte çullu olarak çalıştı. 800'ü 1.0, 429.8 oldu. 1 numaralı Baba Sergen 18 Mart'ta Mehmet Emin Doğan idaresinde Şanlıurfa'da iç pistte çalıştı. 800'ü 53.5, son 400'ü 25.4 oldu 1 numaralı Baba Sergen'in. 2 numaralı Oskuro 18 Mart'ta Şanlıurfa'da Mustafa Işık'la çalıştı. 600'ü 40.8, son 400'ü 27.1 oldu. 3 numaralı Yusra Bebek 18 Mart'ta Umut Demir idaresinde 400'ü 25.8 olan kısa düzlük sprintini gerçekleştirdi. 4 numaralı Alemdar 18 Mart'ta Şanlıurfa'da Vedat Kızmaz'la 400'ü 26.3 olan kısa düzlük sprintini tamamladı ve idman pistinden ayrıldı.
6 numaralı Jimmy Jeep Fethullah Felhan'la 18 Mart'ta 600'ü 40.2, son 400'ü 26 olan yarış galobunu tamamlayıp idman pistinden ayrıldı. 7 numaralı Casa 15 18 Mart'ta Halil İbrahim Akkaya idaresinde Şanlıurfa'da iç pistte çalıştı. 800'ü 51.8, 400'ü 25.7 oldu. 8 numaralı Justice Knight 16 Mart'ta Mehmet Ali Aktürk'le Şanlıurfa'da iç pistte çalıştı. 1000'i 6, son 400'ü 26.2 oldu. 9 numaralı Arısoylu 18 Mart'ta Şanlıurfa'da iç pistte Necmi Altın'la 637.8, 424.6'lık galobunu tamamlayıp pistten ayrıldı. 18 Mart'ta Sami Kaplan'la Şanlıurfa'da çalışan 10 numaralı Knowing Me 853, 425.5 olan yarış galobuyla ekranlarınıza geliyor. 1 numaralı Koş Buğra Koş 18 Mart'ta Yunus Çelikbaş'ta Şanlıurfa'da iç pistte çalıştı. 856.3, son 400'ü 28.8 oldu. 2 numaralı Baba Aron 18 Mart'ta Umut Demir'le piste çıktı. Bir kenter yaparak son çalışmasını bu şekilde tamamladı. 3 numaralı Keskin Nişancı 18 Mart'ta Şanlıurfa'da Ali Şenbahar'la çalıştı. 400'ü 26.8 oldu. 18 Mart'ta Umut Demir'le piste çıkan 5 numaralı Regnum Estrum 1000'i 8, 426.7 olan uzun yarış galobuyla son çalışmasını tamamlayıp idman pistinden ayrıldı. 7 numaralı Aslan Adam 18 Mart'ta Fethullah Felhan idaresinde 427.2 olan kısa düzlük sprintini gerçekleştirdi. 8 numaralı King Toprak 18 Mart'ta Mehmet Doğan'la Şanlıurfa'da iç pistte çalıştı. 641, son 400'ü 26.2 oldu. 1 numaralı Dulat ekranlarımıza geliyor. 18 Mart'ta Yunus Çelikbaş'ta Şanlıurfa'da iç pistte çalıştı. 800'ü 55.5, son 400'ü 27.1 oldu.
3 numaralı Sahra Dağı ekranlarımıza geliyor. Dıştaki safkan içinde Doğukan var. 18 Mart'ta İsa Katar'la Şanlıurfa'da iç pistte çalıştı. 851.3, 424.9 oldu. Dışta önde olan 4 numaralı Mariposa 18 Mart'ta Şanlıurfa'da iç pistte Necmi Altın'la 853.6, 426.3'lük bir galop yaptı. Arkada kalan Yeni Kralım isimli safkandı. 5 numaralı Havar'ın Kızı 18 Mart'ta İsa Katar'la Şanlıurfa'da çalıştı. 600'ü 40.8, son 400'ü 26.7 oldu. 6 numaralı Broadback 18 Mart'ta Şanlıurfa'da iç pistte Yunus Çelikbaş'la 400'ü 25.4 olan kısa düzlük sprintiyle ekranlarınıza geliyor. 1 numaralı Yunus Şah 18 Mart'ta Fethullah Felhan'la 800'ü 1.02, 400'ü 31.6 olan yarış galobunu tamamlayıp idman pistinden ayrıldı. 2 numaralı Uçan Dilber 18 Mart'ta Vedat Kızmaz'la Şanlıurfa'da iç pistte çalıştı. 857, son 400'ü 28.5 oldu 2 numaralı Uçan Dilber isimli safkanın. 3 numaralı Altepecikli 18 Mart'ta İsa Akyavuz'la Şanlıurfa'da ve iç pistte çalıştı. 1000'i 13.2, son 400'ü 29.8 oldu. 4 numaralı Şevaloğlu 18 Mart'ta Necmi Altın'la Şanlıurfa'da iç pistte 400'ü 28.8 olan kısa düzlük sprintini gerçekleştirdi. 5 numaralı Rodi Baba 18 Mart'ta Fethullah Felhan'la çalıştı. 800'ü 1.01.3, son 400'ü 31.6 oldu. 6 numaralı Yalın Kılıç Bey ekranlarımıza geliyor. 18 Mart'ta Vedat Kızmaz'la Şanlıurfa'da iç pistte çalışan bu safkanın 600'ü 44.8, son 400'ü 30 oldu. 7 numaralı Papel Umut Demir'le 18 Mart'ta 430 olan kısa düzlük sprintini gerçekleştirdi ve son çalışmasını bu şekilde tamamladı. 1 numaralı Bilirkişi 18 Mart'ta Vedat Kızmaz'la Şanlıurfa'da iç pistte çalıştı. Bu safkanın 600'ü 49.7, son 400'ü 33.8 oldu.
2 numaralı Sabır Bey 18 Mart'ta Hasan Altundağ ile Şanlıurfa'da iç pistte çalıştı. 858.7, 400'ü 29.9 oldu. 4 numaralı Gediskaya Çullu olarak 18 Mart'ta Vedat Kızmaz'la Şanlıurfa'da bir kenter yaptı iç pistte. Ter alındı bu safkandan ve son çalışmasını bu şekilde tamamladı. 8 numaralı Winterfell ekranlarımıza geliyor. 18 Mart'ta Mahsun Turan'la Şanlıurfa'da iç pistte çalıştı. 858.5, 428.7 oldu. 9 numaralı Yamaç Bey'i 18 Mart'ta Yunus Çelikbaş'ta Şanlıurfa'da çalıştı. 600'ü 44.4, son 400'ü 27.8 oldu. Bu koşuda son olarak görüntülerimize 11 numaralı Eğil Miri geliyor. 18 Mart'ta Şanlıurfa'da iç pistte İsa Katar'la çalıştı. 800'ü 1.01, son 400'ü 29.3 oldu. Sevgili yarışseverler, 20 Mart Pazar günü Diyarbakır'da start alacak olan safkanların idman pisti görüntülerini izlediniz. Tüm yarışseverlerimize keyifli seyirler, bol şanslar diliyoruz. Hoşça kalın.